Adama Başka bir şey.
Tamam.
Bizim e, bu bir işbirliği, bu Taşköprü'de bu instalasyon bir işbirliği Limak'la, Priştine Aeroportu'yla. E, biz bizim bu edisyonun mesajını e, şu kuşlarla göndermek istiyoruz. Çünkü bizim e, bu yıl göç temasını aldık ve serç, e, kuşlar e, burada göç e, sembolünü anlatımı vardır.
Anladım.
E, yani bunlar hepsi bir geçici karakteri. E, bunlar e, sadece iki hafta DokuFest için kalacak ve biz e, DokuFest bittiği zaman bunlar hepsi kendi, kendi eski haline dönecekler.
Peki bu Avrupa Birliği'ne bir tepki olarak diyebilir miyiz bu yapılan şeyi?
Sadece Avrupa Birliği'ne değil ama tüm dünya, çünkü sadece Kosova'nın bu problemi değil. Bu bir daha büyük problem. Biz e, görüyoruz yani e, ne oluyor Afrika, e, Afrika'dan gelenlere, kaçanlara Avrupa'ya giderken insanlar ölüyor. E, bizim de yılın başlangıcında yüz bin insan kaçtı. E, şu illegal yolları aldılar. Bizim e, bu bir taraftan bir daha iyi, daha konstruktif e, sohbeti açılsın. Yani onun için debatları da yapıyoruz. Çünkü bu bir büyük problem Kosova için. Kosova sadece e, sadece ülke e, Balkanlarda ne vize gerekiyor. Avrupa'ya e, yolculuk için vize gerekiyor.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür.